Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Benim de eşim öğretmen olduğu için onun da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ona da Öğretmenler Günü hediyesi olarak akşam yemeği hazırlıyorum. Birazdan göreceğiz. Evet, yemeğimizin soğanını, yağını koyduk. Şu anda soğanı kavuruyoruz ve daha sonra yemeğin ana malzemesini içine koyup sonra pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, yemeğimizi ateşe koyduk. Dün toplamış olduğum bayırdan melkiler şu anda akşam yemeği için pişiyor. Evet, diğerinde topladığım melkilerden diğerini de fırına atıp fırında yapacağım. Bakalım güzel olacak mı? Evet arkadaşlar, yemeğimiz de hazırlandı. Akşama melki yiyeceğiz. Bir de fırında melki yiyeceğiz. Evet, afiyet olsun herkese. Evet arkadaşlar, diğer melkimizi de fırına atacağız. Fırına atmadan önce e, melkimize bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Arkasından göz kararı şöyle bir zeytinyağı. Arkasından da iki yemek kaşığı unu atıp harmanlıyoruz. Daha sonra da tepsiye dizip fırına atacağız. Evet arkadaşlar, mantarlarımızı <clears throat> dizdik. Sırasıyla güzelce unladık, yağladık, tuzladık, fırına attık. Evet. İnşallah güzel bir yemek olur. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Eşlerinizin kıymetini iyi bilin. Evet arkadaşlar, mantarımızın fırınlanmış hali. İsterseniz bunun üzerine kaşar da rendeleyip atabilirsiniz. Gayet güzel mantarlarımız pişmiş. Afiyetle yiyin.